Erbane binlerce yıldır Mezopotamya ve İran coğrafyasında kullanılan vurmalı bir çalgı. Süryani, Arap, Kürt, Ermeni ve Fars kültüründe önemli bir yere sahip. Kasnaklar Malatya ve Bursa'dan, deri Tokat'tan, hünerli ellerse Diyarbakır'dan. Bu hünerli ellerin sahibi Yunus Yoldaş. Diyarbakır'da erbane yapan tek usta. Önce kasnak birleştiriliyor, ardından kasnakta el için yer açılıyor. Törpülendikten sonra kasnağın içine halkalar takılıyor. Bu halkaların yarım ay şeklinde olması gerekli. Eğer hakiki deri kullanılacaksa ıslatılarak yumuşatılıyor. Son olarak deri kasnağa geriliyor. Burada işin püf noktası derinin belli bir esneklikte bırakılması. Yunus Yoldaş sadece sıfırdan erbane yapmıyor. Müzisyenlerin isteklerine göre erbanelerde değişiklik de yapıyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Buyur.
Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim. Yardımcı olayım size, buyur.
Ben İran arbanesi aldım da tonunu beğenmiyorum. Deri yapabilir miyiz bunu?
Tabii deri çeşitlerimiz var.
Deri çekebilir miyiz?
İsterseniz bakalım beraber. Bu derilerdeki ton biraz farklıdır. İsterseniz bir deneyin. Ben de bu arada uygun olan deriye bakayım.
Tamam.
Tamam, bu derimiz uygundur. Bunu çekebiliriz.
Tamam, bu deriyi çekelim.
Diyarbakır'ın en ünlü ozanlarından biri olan Zülfü Yoldaş'ın oğlu Yunus Bey.
Bu erbane atölyesinin de kurucusu olan Zülfü Yoldaş, yetmiş beş yaşında hayata gözlerini yumunca Yunus Bey işini gücünü bırakıp atölyeyi devam ettirmeye karar vermiş. Bir iletişim firmasında üst düzey yöneticiyken istifa etmiş ve erbane yapmaya başlamış. Diyarbakır'ın tek erbane atölyesinin kapanmasına gönlü el vermemiş.
Diyarbakır benim için çok önemli. Her karesinde anılarım var. Çocukluğum burada geçti, Sur içinde büyüdüm. Annem babamın tüm anıları, hatıraları her karesinde mevcut.
Dolgun bir maaş, iyi bir kariyer, gelecek vadeden bir mesleği Diyarbakır için bırakmış Yunus Bey.